Merhabalar, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi platin, paladyum ve Brent petrole bakacağız. Finans Analiz kanalından ayrı bir kanalda artık e, bu videoları paylaşmaya karar verdim. Altın ve gümüş gene Finans Analiz'de devam edecek. Ancak YouTube'un algoritmalarını bu platin, paladyum ve Brent petrol analizi çok ters etkiliyordu. O yüzden bunu ayrı bir kanalda paylaşmaya karar verdim. Şimdi platinle başlayalım. Platinde bakın şu son itki dalgasının minimum düzeltme sınırına ulaşmış durumdayız. dokuz yüz doksan bir dokuz yüz seksen altıyı takip edeceğiz. Bu bölge kırılacak olursa maksimum düzeltme sınırı dokuz yüz yetmiş yedi dokuz yüz yetmiş beşten geçiyor. Bu bölge kırılırsa düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini söyleyeceğiz. Ve aşağıda dokuz yüz elli beşler gene kontrolümüzde olacak. Şu yükselişin başladığı dip bölge. Ancak tabii şu an fiyatladığı dokuz yüz doksan bir dokuz yüz seksen altı desteği korunacak olur ve buradan tekrar bir talebin geldiğini görürsek dokuz yüz elli beşten başlayan yükselişin minimum düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz deriz ve yukarıda bin onların geçildiği bir süreç takip edilir. Ancak bin on geçilmediği sürece de bakın şurada geniş bir alanda yatay bant hareketi yaşadığımızı unutmayalım. Bu verdiğim destek bölgeleri kırıldıkça risk azaltmak sağlıklı olacaktır ki daha düşük seviyelerden tekrar alım yapabilelim. Buradan paladyuma geçecek olursak bin otuz beşlerden başlayan düşüşün maksimum tepkisini verdik ve tekrar satışa döndüğümüz bir süreç yaşıyoruz. Fakat bu düşüşler de bir düzeltme olarak kalacak mı? Bunu takip edeceğiz. Bunun için de sekiz yüz doksan üçten başlayan şu yükseliş sürecini takip etmemiz gerekiyor. Burada da bakın dokuz yüz altmış dörtler düzeltmenin başladığı seviyeydi. Bu bölge kırıldığı takdirde minimum dokuz yüz elli, maksimum ise dokuz yüz yirmi sekiz dokuz yüz yirmi beşlere kadar olan düşüşler düzeltme olarak kalacaktır ve tekrar yükselişe dönme ihtimali taşır. Ancak burada dokuz yüz yirmi sekiz dokuz yüz yirmi beş altında hareketler aldığımız takdirde düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini ve tekrar sekiz yüz doksan üçlerin gündeme geleceğini söyleyeceğiz. Fakat burada da daha geniş resimden baktığımızda bakın düşen tepeler oluşmaya başladı. Bu nedenle eğer yukarıda pazartesi günü yaptığım analizde de bahsettiğim dokuz yüz seksen beş geçilmez ise, ki bu son düşüşün maksimum tepki sınırıdır. Bu direnç kırılmaz, dokuz yüz seksen beş kırılmaz. Burada satışlar derinleşecek olursa aşağıda dokuz yüz sekiz yüz seksen beş desteğinin kırılma ihtimali güçlenir. Bu durumda da tekrar aşağıda dokuz yüz otuz sekiz yüz dokuz bölgesini takip ediyor olacağız. Bakın bu da uzun zamandır takip ettiğimiz yatay bandın desteğine doğru satışların derinleştiği bir süreci gösterebilir. Dolayısıyla burada bakın şu aralığı takip etmemiz gerekecek. Yukarıda dokuz yüz seksen beş, aşağıda ise dokuz yüz yirmi beş. Şu alanın kırılımına göre yön netleşecek.
Buradan son olarak Brent petrole geçelim. Bakın Brent petrolde yetmiş bir kırk üstünde hareketler aldık. Fakat bakın geçmişte bir destek olan ve şu son üçgenin de direncini kırdığı ve seksen iki buçuğa kadar yükselişlerin devam ettiği sürecin başladığı destek bölgesi direnç olarak çalışmış durumda. yetmiş iki dolar üstünde kalıcı olamayıp tekrar satışa dönüyor. Burada yetmiş bir kırk son oluşan tepeyle de yetmiş iki dolar direnci geçilmediği sürece aşağıda ne yazık ki altmış sekiz otuzlarında kırılma ihtimali gündemde olacak. Dolayısıyla şu alanın kırılımını görmeden alıcı olmak Brent petrolde riskli olacaktır şu son oluşan tepeden dolayı. Evet, platin, paladyum ve Brent petrolden bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.